Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda ama sonunda koleksiyonlar bitti. Ama arkadaşlar her gün bir koleksiyon gelebilir. Belki ama belki gelir ama yarın <laughs> gelmez, o kadar da değil yani. Hemen cuk diye gelmez koleksiyon. Ee, sadece üç tane yaptım. Çok sıkıldığım için artık açmak istiyorum. Bu siyah beyaz koleksiyon çok şiş yerlerinde duramıyorlar. Neyse, <laughs> hadi sihirimizi yapalım. Evet, bu defterden yapmış mıydık? Acaba bu deftere yapmış mıydım ben koleksiyon ya? Yok arkadaşlar, sihirimiz yanlış oldu. Evet, bu sihirimiz doğru. Ama ilk önce paket seçeceğiz. Ee, Pochacco koleksiyonundan şunu açalım. Bugün böyle e, circir seven bir Pochacco açıyoruz. Buraya koyalım. Bunlar kenara. Öbür videolarımızda onları seçeceğiz. E, siyah beyaz. Siyah beyaz çok şiş bir koleksiyon oldu arkadaşlar. Ama o kadar çok uğraştım ki. Çok uğraştım arkadaşlar. Evet, siyah beyaz. Bugün ya kıyamıyorum hiçbirini açmaya. Şu çiçek, elinde çiçek tutan bir şey açalım. İsmini bilmediğim bir şey. Sizler kenara. Bu arada bundan sonra toplayacağım burayı tabii ki de. Bunu açıyoruz bugün. Bunu koyuyoruz. Hello Kitty koleksiyonu bok gibi koleksiyon. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, buradan şu paketi açalım bugün. Evet, ilk bu defterden başlamak istiyorum. <laughs> Tomato koleksiyonu. Ay söyledim. Çok özür dilerim. İnşallah duymamışsınızdır. Ay ters lan. Evet. Şuraya niye ben dudak kalemiyle yazdım arkadaşlar? Bakın sayfa gitti. Dudak kalemiyle yazdım yanlışlıkla. Elif Memine yazmıştım. Evet. Lan Hello Kitty nerede? Lan Hello Kitty nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Hello Kitty nereye gitti lan? He, buradaymış. Evet. Şimdi böyle bir paket açıyoruz. Çok tatlış böyle. Bu arada aynısını yapabilirsiniz. Şöyle tutuyorum. Tabii ki de yapabilirsiniz. İzin veriyorum.
Yırtıldı. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Şuradan çıkartalım. Evet. Bugün bize böyle kucak kolu bir ekmek çıktı. Çok tatlı. Böyle arkadaşlar. Bunun numarası altı. Yani şuraya. Bugün bize altı numara çıktı. Evet, aç, açtıktan sonra güzelce açıyoruz. O yelenin o yesi. Evet, buraları toplayacağım tabii. Arkadaşlar. Kaçtı altı? Evet, böyle çok tatlış bir sayfa. Evet, sadece bu koleksiyonu yaptım. Böyle koleksiyon defterimi süsledim. Ee, eski koleksiyonlara da bak bakmış oluyoruz. Böyle bir koleksiyon Hello Kitty'li. Bugün böyle çok tatlı bir Hello Kitty açıyoruz böyle. İstemiyorum. Hmm. Olmadı. Nasıl açacağız bunu lan? Oha, önüne bir şey olmadı Allah'tan da. Arkadaşlar bu paketler şey yağlı kağıt. Evet. Bugün bize böyle fotoğrafını çeken arkadaşlar birazcık bok gibi olmuş olabilir. O yüzden birazcık özür dilerim, birazcık değil. Hem de çok. Böyle. Numarası kaç? İki. Yani ee, şu iki. Buraya. Evet, böyle çok tatlış bir sayfa oldu. Ee, bu koleksiyona bakmayın. Evet, diğer defteri getiriyoruz. Arkadaşlar çok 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 özür dilerim. Diğer defter yeni defter. O yüzden sihir yapalım. Böyle. Yeni defterimi gösteriyorum. Böyle Powerpuff Girls'lı bir kızlar ve <laughs> böyle bir Hello Kitty koşturdum arkadaşlar. Evet. Burası yapılıyor ve siyah beyaz. Bugün böyle çok tatlış bir şey, eline papatya tutan biri açıyoruz işte. Biri.
Evet, bugün bize şey çıktı, iki numara. Bugün bize böyle Naruto gibi bir şey çıktı böyle. M iki şuraya. Şu iki. Bu arada arkadaşlar ben videolarımı açamıyorum. Ee, şeyleri açamıyorum. Em, şeyleri yorumları açamıyorum. Arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şey kole şeyimi de yazabilirsiniz. E, ismi neydi? Short videomu da yazabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza hala ama hala ama daha doğrusu benim <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum çok. İyi ki varsınız. Bay bay. Uram abi.